Evet arkadaşlar, bir dakikada İngilizce öğretiyorum. Gün beş. Evet, bugün konumuz nedir hemen bakalım. Time expressions, yani zaman ifadeleri. Biz buna zaman zarfları da diyoruz Türkçe'de. <clears throat> Yani burada kullandıklarımız için. Hemen bakalım nedir bunlar. Always, usually, regularly, often, sometimes, rarely, never şeklinde. Always her zaman, usually genellikle, regularly belirli bir sıklıkla, often sık sık, sometimes bazen, rarely nadiren, never hiçbir zaman, asla anlamında kullanılıyor. Gittikçe aşağı doğru düşüyor sıklık seviyesi. <clears throat> Şimdi bunlara nasıl cümle kuracağız? Hemen ona bakalım. I always play football. I usually drink coffee. Veyahut da I regularly uh, go to school. I often um, drink coffee şeklinde. Bunlar e, bu anlamlarda kullanılabiliyor, kullanılabiliyor. Never'a geldiğimiz zaman ufak bir farklılık var. Sadece cümle olumsuzluk anlamı katıyor. I never play football. Ben asla futbol oynamam şeklinde. Bugün bu kadar. Hoşçakalın.